Herkese selam millet. Sizlerden gelen soruları cevapladığımız bir soru cevap videosuyla da karşınızdayız. Uzun zamandır bu videoyu yapmıyorduk, bu bölümü yapmıyorduk. Çünkü kendin yap serisine o kadar fazla kanalize olmuştuk ki yalan yok, soru cevap aklımızdan çıktı. Ama aşk olsun sizlerden de kimse ya abi soru cevap gelmiyor ne zamandır diye bizi uyarmadı. Arkadaşlar böyle durumlarda bizi uyarırsanız da seviniriz. Neyse lafı daha fazla uzatmayalım. Dediğim gibi çok ara verdik ama çok güzel sorular var. Videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ederim. Fakat videoya geçmeden önce de bir uyarım var. Arkadaşlar eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanallara yeni gelen özellikle de bu videoyu hype etmeyi unutmayın. Şimdi hemen sorulara geçelim. İlk sorumuz abi selam, ABS arızası neden olur? Işık yanıyor arada ve sadece arka lastiğin ABS'si çalışmıyor demiş. Arkadaşlar ABS arızası şunlardan dolayı olabilir. Birincisi ABS beyninizde bir arıza vardır ki hani en korktuğumuz arızalardan biridir ve en masraflısı da odur. İkincisi sigortanız atmış olabilir. Sigortaları kontrol edin. Üçüncüsü arkadaşımızın da başına geldiği gibi yani sadece arka lastiğin ABS'sinin çalışmadığını söylüyor. Lastiklerin ön ve arkasında ABS sensörleri vardır arkadaşlar. O sensörlerden bir tanesinde eğer bir temassızlık, bir arıza, bir kirlenme durumu gibi bir şeyler varsa o işte ön lastiğin ya da arka lastiğin ABS'sini anlık kapatabilir. O sensörleri bir kontrol etmeni tavsiye ederim. Onun dışında başka bir arıza olacağını düşünmüyorum. Çünkü sigortadan ya da beyinden bir arıza olsaydı ikisi birden giderdi. Ön arka ABS aynı anda giderdi. Dediğim gibi arka lastiğe bağlı olan sensörü bir kontrol etmende ya da ettirmende fayda var. %90 arıza oradandır. İkinci sorumuza geçecek olursak abi selam, eğitmen kimi önerirsin demiş. Aman kardeşim oraya girme, bu ara o konu biraz çetrefilli. Biraz bekle, ben sana daha sonra söyleyeceğim. Bir diğer sorumuz Seçkin abi selam, yeni eldiven aldım, elim uyuşuyor. Kullandığımda geri de veremem, ne yapmalıyım? Eldiven alırken nelere dikkat etmeliyim? Aslında bu soruya daha önce de yer vermiştik arkadaşlar ama hazır konusu gelmişken tekrardan söyleyeyim. Eldiven alırken avucunuzun içinin ölçüsüne dikkat edin. Bu birincisi. Fakat şöyle bir durum var. Arkadaşlar eldivenleri normal bir eldiven alıyormuş gibi buradan sadece ölçerek almayın. Çünkü eldiveni aldığınız zaman biz gidonu şu şekilde tutuyoruz. Bu da eğer tam böyle fit bir şekilde gelen bir eldiven aldıysanız gidonu tuttuğunuzda bu serçe parmakları baskı yapıyor ve elde uyuşma yapıyor. Eldiveni aldığınız zaman mutlaka ellerinizi şöyle bir açıp kapatıp rahat edip etmediğini kontrol edin. Eğer bu serçe parmağınızın ucuna herhangi bir temas varsa o eldiven sizi rahat ettirmeyecektir. Sen ne yapmalısın dersen de o eldiveni ihtiyacı olan bir arkadaşına bence hediye et. Sen de git dediğim kriterlere dikkat ederekten yeni bir eldiven al. Sıradaki sorumuz %75 şehir içi, %25 şehir dışı seyahatte kullanmak için motosiklet arıyorum. Abi minimum kaç cc olmalı demiş. Tecrübeli olduğunu varsayarsak şöyle diyebilirim sana, 250 ile 400 cc arasında şehir içerisinde ve şehir dışında küçük şehirler arası yollarda Rahat edersin diye düşünüyorum. Ama eğer motosiklete yeni başlayacaksan da 150 ile 250 cc arasını tavsiye ederim. Zaten yeni başladıysan uzun yol yapma. Yani bir süre onu ertele. Birazcık böyle şehir içerisinde gez, şehir içerisinde piş. Ondan sonra uzun yollara çık. Ama dediğim gibi eğer tecrüben varsa, hani motosiklet kullanmayı biliyorum, birkaç yıldır kullanıyorum dersen de 250 ile 400 cc arası bir motorla hem şehir içerisinde hem de şehirler arası yollarda çok rahat bir şekilde gezebilirsin. Bir sonraki sorumuz, abi selamlar, cevaplarsan çok sevinirim. Yokuş aşağı virajlarda bir türlü hızımı ayarlayamıyorum. Devamlı frene basmak zorunda kalıyorum. Bu da beni tehlikeye atıyor. Ne yapmalıyım demiş. Arkadaşlar bu soru özellikle virajda frene basılmaz videosundan sonra çokça geldi. Abi o zaman yokuş aşağı ne yapacağız? Abi şöyle gidersek ne olacak, böyle gidersek ne olacak diye. Bunun gibi bir sürü varyasyon soru geldi. Yokuş aşağı viraj dönmelerde, yokuş aşağı gitmelerde de en çok gelen sorulardan biri. Arkadaşlar yapacağınız iş aslında çok kolay. Vites değiştirme videosunda da anlatmıştım. Yokuş aşağı giderken motor frenini kullanın. Yani motor freniyle yavaşlayın. Frenlere basaraktan, ön frene de arka frene basaraktan motorun geometrisini bozmayın. O şekilde stabil bir şekilde inin. Rahat hissedeceğiniz hıza kadar motoru yavaşlatın. Yani 3. viteste motor hızlı gidiyorsa ve sen geriliyorsan ikinci vitese indir. İkinci viteste geriliyorsan birinci vitese indir. Yani senin orada hissettiğin duygu önemli. Eğer strese giriyorsan, tehlike hissediyorsan vitesini bir vites küçült. Bu şekilde daha akıcı ve daha stabil bir şekilde o yokuştan aşağı ineceksin ve viraja geldiğinde de daha rahat bir şekilde, stabil bir şekilde o virajı dönebileceksin. Dediğim gibi bunu yavaş yavaş deneyebileceğin güzel bir yokuş aşağı virajda birkaç kere antrenmanını yaparsan bence bu korku tamamen senden kalkacaktır ve tehlike hissi de ortadan kalkacaktır. Ama bol bol antrenman. Seçkin abi selam. Avrasya Tüneli zammı için ne düşünüyorsun demişler. Arkadaşlar Avrasya Tüneli ilk açıldığında da zaten biliyorsunuz tünel kapalıydı motosikletlere. Sonra Ulaştırma Bakanı açtı ve bundan da Avrasya Tüneli yönetimi, yani işletmeci firma pek memnun değildi. Mevcut zamla beraber bence üstü kapalı bir yasak tekrardan getirildi. Sıradaki soruda son zamanlarda çokça gelen ve her soruyu okuduğumda da ya bu soru nereden çıktı, hangi deli kuyuya taş attı da 40 akıllı o taşı oradan çıkartamıyor diye kendi kendime düşündüğüm sorulardan biri. Soru da şu ki, hocam racing tarzı yüksek cc motorları şehir içinde izin vermek mantıklı mı demişler. Arkadaşlar aklı fikri yerinde mantığıyla düşünerek motosiklet kullandığın zaman bir insan, yani bu racing motor olsun ya da olmasın, kendisini tehlikeye atabilir ya da kendisini tehlikeden kurtarabilir. Yani bu motorun cinsine, tipine, modeline göre değişen bir durum değil. Yeter ki akıl, fikir, zeka ile o motorun üzerine binilsin, o motorda o şekilde gezilsin. Onun dışında ben yani racing motor kullanılmış, chopper kullanılmış, scooter kullanılmış, bunların hiçbir önemi yok. Bilinçsiz bir insanın elinde 50 cc bir motosiklet bile tehlikeli bir hale gelebilirken bilinçli bir insanın altındaki 1000 cc'lik bir motosiklet kimseye hiçbir zarar vermeyebilir. Sıradaki soruya geçecek olursak, Instagram'da motovlog çekimlerinin çok ciddi derecede saçmalığa dönüşmesi hakkında ne düşünüyorsun demişler. Arkadaşlar evet, böyle bir durum var ve maalesef ki aynı algoritmada olduğumuz için bizlerin de önüne düşüyor bu videolar. Fakat size şunu söyleyebilirim.
İçerik üretici ne kadar kaliteliyse aynı kalitede eşdeğer takipçisi oluyor. Yani motorun üzerinde eşek gibi anıran insan da var. Motoruna şarkılar, şiirler yazıp video çeken insan da var. Aynı kafada insanlar onları takip ediyorlar. İşin daha da acı tarafı koca koca markaların bu içerik üreticilere verdiği tavizleri bilseniz hakikaten daha da sinirlenirsiniz. Şöyle bir anımı anlatayım size. Vakti zamanında bir lansmana çağrılmıştım ve o lansmanda o kadar çok böyle içerik üretici vardı ki ben burada ne işim var, neden buraya geldim diye kendi kendime düşünmüştüm. Sonra da o lansmanla alakalı hiçbir şey paylaşmadım zaten. Durum bu. Yani bunları üretmeye devam edecekler ama biz tüketmeye devam etmeyeceğiz ve sonrasında yavaş yavaş ortadan kaybolacaklar. Kalite de eninde sonunda doğru yerini bulacak arkadaşlar. Bir diğer soru ise Çinli motor sürücüleri Japon motor sürücülerini görünce neden şekilden şekile giriyorlar? Arkadaşlar yani onları hoş göreceğiz. Onlara ses etmeyeceğiz. Onlar derdi çok onların. Yani onlar bizi görünce şekilden şekle girebilir, laf atabilir, canı sıkılabilir, morali bozulabilir, bize laf atabilir. Hoş görün arkadaşlar onları. Evet deyin, tamam sıkıntı yok deyin, haklısın deyin geçin. Yani ne yapacaksın? Adamın derdi çok. Yeni sıfır motoru aldım. 6 aydır garajda bekliyor. Ara sıra çalıştırıp sürdüm. Sezona nasıl hazırlık yapmalıyım? Bunun videosunu yaptık arkadaşlar. Şuraya, buraya bir yere koyuyorum. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Katalizatör boşaltma, egzoz modifiyesi motora sıkıntı yaratır mı hocam? Yazılım olmadan demişler. Arkadaşlar motosikletinize orijinal Akrapovic egzoz bile taksanız onu beyine tanıtmanız lazım. Aksi takdirde siz performans beklerken performans düşüklüğü de olabilir. Benzininiz daha fazla da yakabilir. Motorunuzda bazı enteresanlıklar, çalışmasında değişiklikler olabilir. Egzoz sistemi ile alakalı ne değişiklik yaparsanız yapın bunu mutlaka ve mutlaka beyine tanıtın. Abi yağmurdan sonra mutlaka zinciri temizlemek şart mı? Paslanma olur mu? Vallahi arkadaşlar ben motora yaz kış devamlı kullanan biriyim. Yani her yağmurda ıslanınca gelip bir de zincir temizleyecek olsam vay benim halime. Öyle bir şeye gerek yok. Neye dikkat etmelisin? Şöyle parmağınla zincire bir dokun. Eline yağ geliyor mu? Yağ yeni mi? Yağ taze mi? Bunları böyle birazcık hissedebilecek derecede zaten tecrübeye sahip olduğun zaman anlarsın. Tabi ard arda yoğun yağmurda, sağanak yağmurda, çamurlu yağmurlarda gezdiysen zinciri temizlemende fayda var. Onun dışında ben nasıl yapıyorum? Yani yağmurdan geldiysem herhangi bir şekilde ellemiyorum. İşte yağına bakıyorum. Yağ az gibiyse bir turda ayağa alıyorum. Sonra devam ediyorum. Yani ne yaparsanız yapın arkadaşlar, bir zincir 20.000 kilometreden ileriye gitmiyor. Bakarsan buna 18'de bitiyor, bakmazsan 20'de bitiyor. Yani çok da fazla böyle zincirim, zincirim, zincirim diye de düşünüp taşınmaya, o konuyla alakalı obsesif bir şekilde takıntılı bir halde ya ben zincirimi temizleyeceğim demeye gerek yok. Voge 525 DSX motor için düşünceniz nedir demişler. Arkadaşlar kullanma fırsatım olmadı. Galeriden ya da herhangi bir yerden test motoru almadım ve hiçbir arkadaşımda da bu motor yoktu. Onun için kullanım tecrübesiyle alakalı size bir fikir veremeyeceğim. Fakat geçenlerde kask petlerimi değiştirmeye motora gittim. Orada bu motoru galeride inceleme fırsatım oldu. Motor ilk başta baktığımda gerçekten beni hani şaşırtan bir motor oldu. Nissin kaliper olması, çift disk olması ve çoğu parçanın da beklediğimden daha kaliteli olması, amortisörlerinin güzel olması beni şaşırttı.
Tabii kullanıp da bunu değerlendirip size bilgi vermek lazım. Grenaj kalitesine gelecek olursak işte orada zaten satıcı arkadaşa da söyledim. Yani grenaj kalitesi biraz kalitesiz duruyor. Yani o böyle yolda giderken tıkır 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 ses yapacak gibi duruyor. Ama satıcı arkadaşının şöyle bir savunması oldu. Abi evet, onun biz de farkındayız. Geliştirilmek üzere Ar-Ge yapılan bir konu. Fakat bu eksiğinden dolayı motor koruma demiriyle geliyor dediler. Başka markalarda 50-60 bin liraya aldığın koruma demirini biz motorla beraber veriyoruz dediler. Yani dediğim gibi motoru kullanma fırsatım olmadı ama ilk izlenimim fiyat performans bir motor olduğunu düşünüyorum. İlerleyen dönemde de kullanırsam zaten incelemeye de alırsam vesaire kanalda paylaşır sizlere bilgi veririm. Son sorumuza geçecek olursak, geçen yıl antifriz aldım, biraz kullandım, bayağı bir kısmı kaldı. Sizce bir yılda özelliğini kaybetmiş midir demiş. Eğer uygun koşullarda, oda sıcaklığı koşullarında sakladıysan herhangi bir sıkıntı olmamıştır. Fakat kafamda da böyle bir soru varsa eğer, bence git yenisini al, zaten çok pahalı bir şey değil. En azından taze, sağlam bir antifriz koymuş olursun motoruna. Evet millet, sizlerden gelen soruları cevapladığımız bir soru cevap videosunun daha sonuna geldik. Bütün soruları hızlı hızlı cevaplamaya çalıştım çünkü sorular da birikmişti. Umarım sizin için keyifli, bilgilendirici ve yararlı bir video olmuştur. Bu ve bunun gibi videoların devamı gelmesi için de kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.